Fârâbî sadece erdemli şehirleri anlatmaz. Aynı zamanda erdemden uzak, karanlık şehirleri de tasnif eder. Bu şehirlerin ortak bir adı vardır: Cehalet şehirleri. Burada yöneticiler bilgelikten uzak, halk ise hakikati değil, yalnızca çıkarı arar. Adaletin yerini hile, iyiliğin yerini çıkarcılık alır. Fârâbî bu şehirleri türlü alt sınıfa ayırır. Cahil şehir bilgiye kapalıdır. Fasık şehir erdemi bilse de ona uymaz. Müptedi şehir ise yanlış inançlara tapar. Ve en kötüsü sapkın şehir. Orada ne bilgiye değer verilir ne de ahlaka. Toplum gibi görünürler ama aslında herkes yalnızdır. Bu şehirler hakikati yitirmiş bir dünyanın aynasıdır. Fârâbî'nin sorusu hala geçerli. Biz hangi şehirdeyiz? Erdemli olan mı yoksa cehaletin egemen olduğu mu?